Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır.
Ben Fırat.
Reflex Oyun kanalına tekrardan hoş geldiniz. Aslında bugünkü amacımız Fırat arkadaşımızla biraz tanışmanız. Konsol oyunlarında o yanımızda olacak. Ben pek anlamıyorum.
Maalesef. <clears throat> Maalesef ben olacağım yani.
<laughs> Bugün 13'ü, ayın 13'ü gece saat 10'da çekiyoruz bu videoyu ve Mortal Kombat 10'u da ön siparişle aldık.
Aldık.
Şu an yükleniyor. Yüklendiği zaman da onu da Fırat arkadaşımızla birlikte çekmeye başlayacağız. Neden birlikte çekmeye başlayacağız?
Muhtemelen yarın öbür gün şey yaparız.
Çünkü evet, videoları gelir.
Yükleriz.
Neden birlikte çekmeye başlayacağız? Çünkü Fırat'ın dövmeye bir adama ihtiyacı var herhalde, değil mi?
Maalesef başka adam bulamadım yani.
Evet, bir tek başka dövecek adam bulamadı.
Bahadır'ı buldum.
Bugünlük birkaç dakikalık bir oyun videosu çekeceğiz. Neydi oyunumuzun adı? Bir simülasyon oyunu, ameliyat simülasyonu. Eski bir Surgeon Simulator. Eski bir oyun herhalde biraz ama iki kişilik oynama şeyi eklenmiş. Bunu deneyeceğiz, biraz test edeceğiz. Fırat, ben sağ el miydim?
Deneyelim o zaman. Dur.
Hiç beceremiyorum ya.
Sağ sol fark etmiyor. Şimdi ben buraya geçersem sağ oluyorum. Sen oraya geçersen sol oluyorsun. Şimdi onu...
Tamam, ben şu an solum. Tamam.
<clears throat> Şimdi beyin mi diyorsun?
Ne seçelim? Beyin yapalım. Çünkü daha önceden hepsini tek tek birer kere oynadık.
Hadi.
Beyinde başarılı olabildik. Tek başına Fırat hepsini yapabilir. Ben hiç yapamıyorum.
Aynen.
Beyni seç.
Bize bir yer yeter yani.
Başla bir. <laughs>
<clears throat> Hadi bakalım. Yalnız bu yükleme ekranları biraz sıkıntılı.
Şimdi ne yapıyorduk Fırat? Ben sol elim. Ben saatli el sana gelmiş ama ben hep saatli eli alıyorum.
Ya her yerde kasıyor abi.
Ya. Şimdi sen ne alacaksın? Nereye gidiyorsun?
Şimdi ben önce adamı bir kontrol edeyim böyle elimle bir güzel şöyle.
Dur bakayım. Bu aşağı yukarı. Bu kavruyordu.
Şöyle bir tuttum mu?
Bunlar ne işe yarıyordu? Bunlar baskı mı yapıyordu? Ha, hafif aşağı indiriyordu.
Ha. Şu yanlış. Ha, aşağı indirme, tamam.
Ha. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk?
<clears throat> Şimdi bu geri zekalı kıt olduğu için
Ya böyle <laughs> beyin ameliyatı mı olur abi?
bize gelmiş.
Adamı dümdüz oturmuşlar. Biraz uzatsaydınız. Ya bu kafatası mı bu?
Demiş ki evet bu kafatası.
Kıracağız deme.
Hem de nasıl, bak bak.
Neyle kıracaksın?
Dur ben şey düşünüyorum. Matkap.
Matkap tutabilecek mi? Yalnız arkadaşlar ya şunu da belirteyim. Bugüne kadar oynadığım ve zorlandığım en zor oyun. Çünkü hiç izlendiği gibi değil. Kontrol inanılmaz zor.
Bak el hareketlerinden bahset mesela. Buna yavaş bastığında mesela sen söylersin.
Tamam, el hareketlerini. Bak şu L2 değil mi? L2 değil mi bu?
Aynen.
L2 sol 3 parmağı böyle şey yapıyor. Sondan 3 parmağı kapatıyor. L1 ile birlikte basarsanız komple bütün el kapanıyor.
Yani bayağı zor yani.
R2 aşağı. R1 yukarı mı yapıyor o zaman? R1 bir şey yapmıyor.
Yok.
R1 boş.
Yukarı kendi gidiyor. Aşağıya doğru.
Ha, yukarı kendi gidiyor. Sürekli el yukarıda duruyor.
Bir havalandırması
Bastığınızda iniyor. Bıraktığınızda geri gidiyor. Bu sağ sol Sol joystick şey, sağ sol. Sağdaki joystick'te yukarı kaldırdığınızda el böyle kalkıyor. Aşağı dedim böyle iniyor.
İşte bu videoyu çekmemizin amacı aslında bu oyunun tek kişilik, yani solo oyunken bir anda PS4'te yani lokal oyun, yani iki kişi oynayabiliyor yani bu oyunu.
Aynen.
Biz de hadi kıralım ya, boş ver artık.
Aynen ve sinir oluyor. Artık kır şunu Fırat, yeter.
Şimdi önce bir saniye.
Elinle mi kıracaksın? Bak burada yeni beynimiz var takacağımız. Bak burada, bak elinin üstüne götürüyorum. Kapağını açtım, özür dilerim.
Dur dur, kapağını açma.
Geri kapatmayla uğraşacak bak.
Bir saniye. Bir saniye. Alayım ben seni şu an.
Kardeşim açık dursun, ne olacak? Aha gitti.
Hava almasın sonra.
Ya yürü ya, adam sanki çok zeki de ameliyattan sonra profesör mü olacak Fırat?
Neyse, bu adam işte şeymiş, kıtmış.
Ben ne yapacağım? Ben hiçbir işe yaramayacağım.
Bize gelmiş.
Aa ben şu şey alayım. Vuruyorduk ya yine.
Şimdi aynen bir tane iğne var, ondan da bahset istersen izleyicilere.
Bak şuradaki yeşil iğne var, bakın sağda yeşil, dur indiremedim. Ha, şu yeşil iğneyi aldığınızda elinize, iki kişi oynarken bunu biriniz tutun sürekli. Bak elime geldi.
Şu an bitti yani. Şu an oyunu tekrar açmak zorundayız.
Harbi mi?
Çünkü eline gelen iğne bizi bu şekilde aynen uyuşturuyoruz kendimizi bildiğin.
Uyuşturucu bizi uyuşturuyor. Full böyle mi oluyor?
Aynen.
Hiç gitmiyor.
Şu mavi iğneye çarptığımız anda düzeliyor. Şöyle. Şimdi ben değsem. Dur.
Ben bunu tutamadım ki hiç.
Heh, değdim. Tamam. Eğer yeşile eliniz çarparsa maviye elini...
Çek elini de ben tutayım şunu.
<laughs>
Hah tuttum, tamam.
Tamam.
Bunu hiç bırakmıyorum. Bıraktığım anda düşüyor değil mi yine?
Aynen.
Böyle mi vuracağım?
Ya artık sapla gitsin artık adamı nasıl?
Abi şu an kan akmıyor ki, niye vurayım? Sen uzak dur elimden de.
Şimdi değil, sen sadece tutuyorsun. Ben şu şeyi alabilirsem matkabı falan gelsin.
Ben bu tuşları kesin bırakırım ha. Tamam matkabı yürü gidelim. Yavaş yavaş geri geleceğin zaman haber ver ama.
Yavaştan.
Matkap?
Matkap düşmüş.
<laughs> Haydi neyle kıracağız şimdi?
Şimdi herhalde şununla bir deneyelim ya, olmadı.
Ya. Abi baltayla adamın kafasına kafasına da vurma artık ya.
Tutabilsem. Tut.
O oyun görüntüsü gerçekten iğrenç.
Evet. Şimdi tuttuk şunu. Yani bununla da yapalım.
Kaliteli yapmışlar, iğrenç olmuş.
Bu ne ya? Bunun ismi ne? Bunu şey yapıyoruz böyle.
İsim koyalım mı biz?
Aynen. Marangozhanede falan çok şey oluyor bunlar.
Marangozhanede ben hiçbir şey görmedim ama.
Neyse.
Büyüğünü gördüm.
Aynen bir deneyelim olmadı onu.
Tamam Fırat hadi.
Hadi bakalım.
Başla bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben zor tutuyorum iğneyi.
Şöyle buradan ortadan yardırayım. Bu arada bunu
Bak kan kaybediyor. Adam blood level var ya yukarıda. O şey. Adam kan kaybetmeye başlıyor. Oho kan bırakmadım baba. Yavaş git ya.
bu oyunu genelde klavye fareden daha zor oynuyoruz. Çünkü kolda cidden aşırı derecede zor. Klavye fare yine idare edersin, şey yaparsın ama
Konsolda.
Klavye fareden de bir deneriz ya bir ara.
Konsolda biraz sıkıntı.
Şu adam loss rate diyor, kan kaybetme şeyi yok. Ben iğneyi tutuyorum o zaman.
Aynen.
O sağ üstteki loss rate mı arttıkça ben iğne vuracağım.
Loss rate kısmı 1, 2, 100 olursa aynen.
Düşecek. Başka bir işim yok benim. Birazdan da kafayı tutacağım herhalde sadece. Bir
Sen olmadı o iğneyi bırak.
bırakırsam bir daha tutamam. Sen kır. <laughs> Ben tuttuğum bu iğneyi bir daha bırakmam. Çünkü tutamıyorum.
Şu tutuşa bakar mısınız ya?
<laughs> Abi zor tutuluyor, ne yapayım ilk defa.
Biz buradan
Konsolda hiç iyi değilim zaten.
yavaştan böyle küçük küçük
Küçük küçük mü?
<laughs> kalıp kalıp.
Abi adamla <laughs> kemikle birlikte kan fışkırıyor adamdan.
<laughs> Şöyle.
Tıraş mı ediyorsun Fırat?
Şu an 0 mildeyiz, sorun değil.
Bas gitsin. Ya baltayla dene bence bak. Bu çok hasar veriyor. Çünkü bir önceki matkap az hasar veriyordu.
Bence şu an hiç hasar vermiyorum.
Abi burası düştü bayağı bir baksana.
O düşsün ya, 5000 ya. Bırak o kadar da kan kaybetsin yani. Şimdi
Ya bu adama niye kan vermiyorlar ki? Bir kan kutusu olsun, bir şey olsun.
geri zekalı olduğu için bununla kimse uğraşmamış zaten, biz yapamıyoruz.
Bak kafatasının altında boşluk yer var, görüyor musun bak. Bayağı bir boşluk var yani. Hava alıyor.
Şurayı da kırdım mı tamamdır.
Şimdi...
Yalnız bunların <clears throat> birisi bunları temizlemesi lazım. Şu kendi elimle şöyle saat gitti.
Aa, saat gitti.
Casio gitti.
Şu saati var ya hiç tutamadık elimizde ya. Bir bakardık arada, bir şey yapardık.
Tekrar deneyelim onu. Yavaştan güzel gidiyor ameliyat şu an. Herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat>
Üfleysim geliyor <laughs> kemikler düşsün diye. <laughs>
Şöyle. Dediğim gibi bu oyunu
Bak küçük serçe parmaklarımı... Serçe parmağımı bıraksam şu an düşer mi ya? Şu alt R2.
dene bir.
Düşmedi.
Aynen.
İyi, daha rahat oldu. Oh rahat.
Dediğim gibi bu oyunu genelde tek kişi oynarlar. Biz mallık <laughs> yapıp iki kişi oynamaya çalışıyoruz.
<laughs> Balık.
Biraz zor ama.
Ama yeni eklendi değil mi bu iki kişi olayı?
Evet, yeni eklendi. Bu sistem yeni eklendi.
Güzel olmuş ya. Dalgası güzel hiç yok da yani. Adam ameliyat edebileceğimizi zannetmeyin de.
Belki de
<laughs> Belki iyi oynayan iki kişi bir araya gelirse.
<laughs> yine vur.
Yine mi? Dur.
Yani birer birer kan kaybediyor.
Geliyor.
Beyin kısmına olur, göz kısmına olur, fark etmez.
Dur.
Şöyle bir rahat olayım.
Şu an bastım. Bir oldu hala.
Devam et, olmadı. Lan vur!
Ya vuruyorum oğlum. Eli kol titriyor. İğne niye vurmuyor? Suratına mı vursam acaba?
Şu iğneyi çek çek. Çek şunu.
Abi bir daha düşmüyor. Bir neye düşsün? 10 olsun ki 5'e düşsün. 4 oldu bak.
Bak 4 oldu. Yapıştır iğneyi.
Bir bak düştü.
Ama sıfırlaman gerekiyor. İşte onu da zor tutturuyorsun. Bir de bu oyunda öyle bir saçmalık var. Vuruyorsun vuruyorsun. Bazen 0 oluyor, bazen 1 oluyor.
Abi hani şey oluyor ya böyle hava simülatörleri, uçağı kullanıyorsun falan. Doktorlar da inşallah buradan yapmıyordur herhalde.
Yani biz şu an alternatif tıp kullanıyoruz yani.
Ya ben zannetmiyorum abi. Yani bunu <laughs> kullanmasınlar ya. Yani
Şu an var ya.
Fırat şu an <laughs> berbere döndü iyice.
Acayip. <laughs>
Öyle ufak ufak ince ince çalışıyor.
Şey getirsene bana, ara makası versin.
<laughs> Araba kız. Pamuk. <laughs> Şöyle bir çekeyim mi kanki?
Şuraya alamayacağım gibi.
Nereye ya?
Şöyle devam etsek çok güzel. Ben iyi yaptım ama bayağı iyi oldu şu an.
Ya şu yaptıklarını var hiçbirini yapamam. Dürüst oluyorum. Şu an kadar çoktan adamın kafasını delip boynuna kadar inmiştim.
Çok aşırı zor. Yani delirdiğim oldu yani bu oyunda benim. Yani bu iyi halimi siz düşünün artık. Şöyle şuradan aldım mı? Ha.
Ense tıraşı. Dur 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 4 oldu 4. Çekil açılıyor. Nani nani. Bak 0.
Yalnız bak şöyle bir durum da var.
0.
Fazla iğne, yani daha doğrusu iğneyi her sapladığında kan kaybediyor. Onu da unutmamak gerekiyor.
Ya ben adama yarar verirken zarar da mı veriyorum?
Aynen öyle bir şey oluyor.
Varlığım zarar, yokluğum zarar ya.
Yani
Ensede kaldı abi.
son iğne bükücü vur hadi.
Çekilin nani nani. Abi bir dakika ya. Bu niye sıfır olamıyor?
Dur dur ya.
Daha demin sıfır olmuştu.
Ha, iğneyi sokacaksın, gezdirmeyeceksin orada.
Tamam dur. Sok bırak bu kadar oluyor Fırat yani.
Orada bir şey yok. Şu an beyni çıkarabilir miyiz bundan? Acaba 2000 şey kaldı ya. Kan.
Bana sorarsan başaramayacağız.
<sighs> Orası kesin de hani.
<laughs> O matkabı başta düşürmeyecektin. O hiç kan kaybettirmiyordu.
Şuradan şöyle. Ha. Ha.
Yemin ediyorum.
Ya böyle bir doktor da görmedi. Elinin ucuyla ameliyat ediyor. Şöyle, şöyle bırak.
Ya bazı şeyler çok saçma gerçekten de zorlu.
Ya bu
Ya demişler ki biz bunu normal yaparsak çok kolay olur. Herkes oynar.
oyunu yapan adam
Benim gibi herkes oynayabilir.
herhalde şöyle şuradan hafif.
Bunu az kişi oynasın.
Sen bir gelsene bana, bu kamera biraz senin açına göre de değişiyor da.
Ha. Ha ha geldim. Sana saplamayayım ama.
Allah'ım, kırdık şeyi.
Neyi? Ah geldim bak ben şu.
Şu mekanizmayı kırdık. Şu demir.
Şu an oradan çıkaramamız mıyız beyni?
Şu adamın kafasını sola doğru çevirsene.
Çevireyim de bırakayım mı yine ama? Çekil o zaman. Çek sen sağa geç.
Yok bırak bırak.
Sen sağa geç. Benim sağa.
Geçtim. Hatta dur ben yapayım dur. Heh, gayet iyi oldu şu an.
İyi.
Acaba biz çekebiliyor muyuz?
Dur.
Tamam iyisin. İyi. Lan! İyisin dur.
Dur. Çekil.
Heh tamam böyle iyi.
Kendime sapladım.
Şu şeyini de almam gerekiyor.
Geliyorum.
Şurada kemikler kalmış.
Az kaldı.
Yalnız bayağı kan kaybedecek burada.
Oğlum diyor kafasını adamın beynine saplıyorsun. Tabii kaybetsin. Kemiğe kemiğe vursana. Yani iyice kurban bayramındaki şeylere döndük ya.
Şu an bayağı kan kaybetti. Gel.
Diyorum vurayım mı bir tane?
Yok vurma ya.
İki.
İkiden bir şey olmaz.
Vurayım bir tane vurayım. Bak bir işe yaradı desinler.
Tamam şimdi şunu atalım.
Dur.
Şunu.
Dur bir tane vurayım ben.
Ha bak bir oldu.
İyi de 1300'e indik.
Tamam bırakıyorum ben artık bunu. Daha bu saatten sonra ölürse ölür.
Tamam bırak. Bırak onu. Tamam.
Bıraktım daha bu.
Şimdi işin en zor kısmına geliyoruz.
Artık ben kafayı tutacağım, sen beynini mi çıkaracaksın?
<sighs> Öyle bir şey olacak.
<laughs> Başka bir işe yaramam çünkü.
Tut bakayım o kafayı.
Dur. Dur az indireyim, ayarlayayım ben.
Heh, beyni çıkardık şimdi.
Dur.
Yalnız. Evet, şimdi adamı sol yatırsak şöyle.
Sola mı yatırayım? Dur o zaman oraya geçeyim.
Yalnız bir kan kaybediyor. O biraz sıkıntı olacak. Şimdi bize şu beyinle kendisi arasında olan bir bağ var şurada gördüğünüz gibi. Onu kesmemiz gerekiyor.
Ben ne yapıyorum aşağıda ya? Beynim tutayım mı ben? Bir bırak. Bir bırak.
Hı, şu an iyi. Şu an iyi.
Nasıl keseceksin oraya böyle?
Bir saniye, birinin beynini tutması gerekiyor.
Bir saniye. Tamam çekil, tutmaya çalışayım.
Bak ben tutayım, sen makasla şey yap.
Ben makasla kesemiyorum Fırat. Ben tutmaktan başka bir işlem yapamıyorum.
Yap ne olur yap.
Ölecek adam, ölüyor.
Dur sen tut o zaman, ben şimdi. O zaman ben de bir gel bir.
Makası mı tutacaksın?
He, bir makas bulayım ben.
Ah buldum.
Heh, şurada bir tane var. Şunu al. Hadi lan. Hadi. Heh, tuttum.
Tamam geç benim. Dur. Geç üstüne.
Bir çıksan.
Ha. Dur bekle bekle, oradan tutayım.
İyiyim şu an.
Çekil bir. Bir uzaklaşır mısın ya?
Çık lan.
Ha böyle kesebileceğim böyle.
İyi böyle. Şu an gayet iyi. Şu an çok iyi tutuyorsun. Yemin ediyorum. Çok iyisin şu an. Tam hemşiresin. Şöyle.
Hemşire hemşire ayıp oluyor yalnız. Adamın gözünü ipi keseceksin, ip orada.
Hemşirsin. Lan dur dur. Şuradan.
Dur yukarı sok.
Heh, kestik tamam.
Ah. Şimdi dur bir dakika, ben şunu atmak istiyorum ya. Bu eski beyni miydi?
Aynen, eski beyni at istersen oradan. Sanırsam şu yeni beyni alacağız. Bitecek oyun. Şu neyse ben atayım. Bahadır'ın atacağı yok. Ben buradan
Tuttun mu? Dur. Çekil. Geri içeri koyma oğlum, zor çıkardık zaten.
şuradan şöyle. Tamam ya, şuraya doğru atarız işte.
Oraya bırak, köşede dursun.
Temizlikçiler şey yapar işte.
Dursun, alırlar oradan ya. Yere niye atıyorsun?
İyi tamam, şöyle şuraya koyayım. En mantıklısı.
Tamam bundan sonrası tek kişi ha.
Evet, şimdi de Einstein'ın beyni derler buna.
Yeni beynimizi alıp. Biraz önce kopardığımız bağ geri... Oğlum adamın içi bomboş lan kafası.
Şimdi şunu işte işin oyunun en saçma tarafı da şu. Herhangi bir işlem yapmadan beyni ortaya koyduğumuzda oyun bitiyor. Da bunu koyabilecek miyiz?
Koyabilecek misin? Tutuyorum.
Bitirdik. Gibi mesela.
Süperiz ya. 1000 kan kaldı ama o kadar da olsun artık ya.
Aynen oldu. Ha, bu tarz ameliyatlar oluyor genelde.
Neyse.
Böbrek ameliyatı var, kalp ameliyatı var. Bir de yani zaten bildiğiniz gibi eski bir oyun olduğu için hani bunu biliyorsunuzdur muhtemelen ama biz iki kişilik denedik.
Aynen bu oyunda birçok diş var, göz var. Güzel oldu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Yakında yeni oyunlarla konsol, bilgisayar, Android her türlü sizinle birlikteyiz. Teşekkürler. Hoşça kalın. Takipte kalın.